Evet sevgili izleyiciler, Paranın Nabzı devam ediyor. Yurt içindeki emlak piyasasını irdeledik. Şimdi de konuğum inrema Genel Koordinatörü Gökhan İlgar'la beraber yabancı yatırımcının Türkiye'deki emlak yatırımlarını değerlendireceğiz. Sayın İlgar, hoş geldiniz efendim yanımıza.
Hoş bulduk Meltem Hanım, sağ olun.
Yabancıların aslında Türkiye'ye olan ilgisi gittikçe artıyor. Türkiye gerek Körfez ülkeleri olsun gerek yurt dışında olsun emlak sektöründe yükselen bir yıldız haline geldi diyebiliriz. Bu son birkaç haftalık dönemi geride bıraktığımızda 2013 senesi yabancı yatırımcıların Türkiye'ye ilgisi açısından sizce nasıl geçti? Onu alalım ilk başta.
2012'nin Mayıs ayında çıkan bir yasayla artık yabancılar ülkemizden karşılık beklemeksizin, karşılıklılık ilkesi ortadan kalkarak konut edinebiliyorlar, gayrimenkul edinebiliyorlar. 2013 yılı çok iyi geçti sektör için. Fakat bizim özellikle araştırmalarımız şunu gösteriyor ki 2014 yılında 2013'te yaşadığımız bu pozitif durumun artarak devam edeceğini görüyoruz. Tabii Türkiye ülkesinde bölgesinde lider bir ülke. Mutlaka çalkantılı dönemler her ülkede oluyor. Aslına bakarsanız bizde bu çalkantılı dönemler daha fazla ses duyulduğu için, daha fazla ses bulduğu için bu kadar tansiyon yükseliyor. Ama bu durumlar tüm ülkelerde zaman zaman yaşanıyor. Bu kapsamda değerlendirildiğinde 2014 yılının 2013'e göre çok daha iyi geçeceğini biz görüyoruz. 2013 yılının ilk 3 çeyreğine baktığımızda 12 bin yabancı, 13 bin gayrimenkul edinmiş ülkemizden. Bu ölçekte baktığınızda Türkiye mütekabiliyeti yeni ortadan kaldırmış bir ülke olarak son derece başarılı gidiyor. Yabancıya satışın hızla ilerleyeceğini düşünüyoruz.
Siz de bahsettiniz, mütekabiliyet yasasının etkisiyle de bu ivmelenmeyi aslında gördük. Bu sene etkilerini gördük. Bunun etkilerini ileriki dönemlerde daha da fazla göreceğiz aslında ama verdiğiniz rakamları ben buraya not ettim. 12 bin yabancı 13 binden fazla konut aldı dediniz. Yani birden fazla aslında konut alımı gayrimenkul yatırım amacıyla da burada aldığı gibi bir sonuç çıkıyor mu acaba?
Gayrimenkul. Tabii. Tabii. Tabii şöyle, yabancı yatırımcıyı değerlendirdiğimizde karşımıza çıkan en önemli bölge Körfez bölgesi. Şimdi gayrimenkul pazarı yıllık 1 trilyon dolarlık bir pazar dünya ölçeğinde bakıldığında bunun 1/4'ünü Körfez ülkeleri oluşturuyor. Yani 250 milyar dolar. Ülkemiz bu 1 trilyon dolarlık pastadan ne yazık ki binde 3 alıyor. Yani böyle bir coğrafyada bakın sizin ülkenizde bir Rus vatandaşı, bir kuzey ülkesi vatandaşı güneyde bizim Antalya bölgesinde, Bodrum, Ege bölgesinde yer almayı düşünürken bir Körfez vatandaşı, sıcak coğrafyadan bir yatırımcı kuzey bölgelerinizde İstanbul, Yalova, Bursa, Trabzon gibi lokasyonlarda yatırım yapabiliyor. Böyle bir Biz hep deriz ya cennet vatan. Böyle bir cennet vatan bu gayrimenkul pazarından, pastasından binde 3 alıyor. Yani neredeyse hiç almıyor.
Yani 1 trilyonun sadece binde 3'lük kısmı Türkiye'ye girebiliyor.
Binde 3'ü Türkiye'ye geliyor. Bu ülkemiz adına bölgesinde lider bir ülke olarak kabul edilebilir bir durum değil. Siz de takdir edersiniz ki. Türkiye 250 milyar doları Körfez ülkesinden olan bir pastadan çok daha fazla alabilecek durumda ve konumda. Şimdi dörtte biri Körfez ülkelerinden. Bu ülkelerin tamamı Müslüman ülkeler. İstanbul'u dediğim az önce saydığım illeri tamamen bizden iyi neredeyse biliyorlar. Gelmişler, gezmişler ve yatırıma sıcak bakıyorlar. Bu yatırımcılar ikiye ayrılıyor. Bir, oturum amaçlı, yani yatırımcı, işte halk, kişi, kimse işte Bolu'dan, Bursa'dan dönemsel tatilini geçirmek için, 2-3 ayını geçirmek için oturum amaçlı alıyor. Ya da İstanbul'dan. Bir de yatırım amaçlı alanlar var. Bunlar ağırlıklı ticari lokasyonları, ticari ürünleri tercih ediyorlar. Otelli, rezidanslı ya da toplu alımları tercih ediyorlar. Yani ülkemizde biliyorsunuz son dönemde çok ciddi konutlar, markalı konutlar üretiliyor ve bu konutlarda blok alımları, yarı blok alımları tercih ediyorlar. Oturum ve yatırım amaçlı çok ciddi yabancıların özellikle Körfez bölgesinin ülkemize ilgisi var. Bu ilgi gözlemlediğimiz kadarıyla artarak da devam ediyor.
Şimdi Körfez bölgesi dediniz. Körfez bölgesinden isim vermek gerekirse hangi ülkeler daha çok Türkiye ile ilgileniyor?
Şimdi
Yatırım amaçlı ya da oturum amaçlı konut projelerinde.
Körfez ülkelerinde bir birlik var biliyorsunuz, GCC birliği. GCC'ye kayıtlı tüm ülkeler alım güçleri, milli gelirleri, petrol rezervlerinin çok ciddi petrol rezervlerine sahip olduğundan dolayı tamamı, yani Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn, Katar, Kuveyt ve Suudi Arabistan, ki Suudi Arabistan en önemli aslına bakarsanız potansiyel ülke.
Petrol üreticisi hepsi.
Nedeni nüfusunun fazla olması.
Evet.
Yani çok ciddi bir nüfus yaşıyor diğer ülkelere. İşte Kuveyt'te 1.2 milyon Kuveytli, yaşayan 3.9 milyon insan var. Yani Kuveyt'in yereli 1.2 milyon. Suudi Arabistan'da bu 20 milyon seviyesinde. Bunu düşündüğünüzde Suudi Arabistan bizim için çok daha önemli bir pazar.
Önemli bir pazar.
Evet. Fakat satın alma alışkanlıklarına, satın alma hızlarına baktığınızda Suudi Arabistan daha zor bir ülke. Ama potansiyeli ülkemizden yatırım yapma noktasında çok yüksek bir ülke. Bu ülkelerin tamamı dünya gayrimenkul pazarının az önce de belirttiğim gibi dörtte birine oluşturuyor. Ve ne acıdır ki 2012'den önce bizde mülk edinmek tabii zor olduğu için, mütekabiliyet olduğu için bizim üstümüzden uçan uçaklarla Londra'ya, Madrid'e, Lizbon'a, bu ülkelere, bu şehirlere yatırım yapmışlar. Bunlar şimdi bakın geliyorlar İstanbul'a, ezan sesi duyuyorlar, işte helal yiyeceklerle karşılaşıyor, camiler var.
Kültür olarak daha yakın hissediyorlar belki.
Kültür daha yakın olduğu için şimdi biz onlar için keşfedilmeye bekleyen bir pazarmışız da şu anda keşfediliyormuşuz gibi bir durum var.
Bu birkaç sene daha böyle gider. Tabii Türkiye'de İstanbul'u baz alırsak ortalama metrekare fiyatları, satış fiyatları 5-6 bin dolar. Bu rakam Londra'da 50 bin dolar. Yani 100 metrekare bir daire Londra'da 5 milyon dolarken bizde 500 bin dolar seviyesinde.
Bu anlamda aslında bir yatırım olarak da görüyor olabilirler. Çünkü potansiyel olarak Türkiye'deki gayrimenkul yükselmeye imkan sağlıyor. Çünkü Türkiye'de bir finans merkezi olma, bir kültür başkenti olma yolunda ilerleyecek beklentisiyle ve kültür olarak da onlara belki daha yakın olduğumuz için yatırımlar yıldan yıla artıyor diyebiliriz.
Şimdi
Türkiye'nin en büyük rakipleri hangileri peki? Bir Londra ismi verdiniz.
tabii İngiltere en büyük rakibimiz. Bu daha doğrusu yabancıya konut satışını dünyada icat eden ülke İspanya. Fakat İspanya'da cazibe merkezi olma noktasında bir takım kayıpları var. Yani eskiden Barcelona, Madrid evet çok fazla yatırımcı alıyordu ama şimdi tabii onların, şimdi biz bir yıldır bu işin, 1,5 yıldır bu işi yürütüyor. Onlar 100 yıldır bu yürütüyorlar. Onu da değerlendirmek lazım.
Altyapısı da hazır sistem olarak.
Tabii şimdi İstanbul'da bir Kanal İstanbul, 3. Köprü, 3. Havalimanı, işte finans merkezi, metro, Marmaray gibi birçok altyapının da hızla ilerlemesi. Tabii yatırımcı ne ister? Ekonomik istikrar ister, siyasi istikrar ister. 10 yıldır ülkemizin gelmiş olduğu nokta belli. Bu kapsamda değerlendirildiğinde Türkiye hakikaten bir cazibe merkezi. Az önce de sizin de belirttiğiniz gibi fiyatlar noktasında da fiyatlar şu anda dünya ölçüsünde çok düşük. Yukarıya çıkması gerekiyor özellikle İstanbul'un.
Onda bir seviyelerinde. New York'ta daha da yüksek hatta metrekare fiyatları.
Özellikle tabii ki yani bir New York'la Londra'yla şu an fiyatta yarışamayız. Tabii bizim de bu altyapımız güçlendikçe fiyatlarımız da üst seviyelere çıkacaktır. Bu da yatırımcıyı memnun edecektir diye düşünüyoruz.
Şimdi siz de bahsettiniz, yabancı yatırımcı istikrarı sever dediniz. Şu anda piyasaların durumu biraz karışık. Dolarda ve euroda rekorlar kırıldı. Yabancı yatırımcı sizce bu politik istikrarsızlıktan dolayı, politikadaki gelişmelerin ekonomiye yansımasından dolayı sizce yatırımlarına bir fren çekmeyi, bir set çekmeyi düşünür mü? Bu uzun vadedeki yatırım planlarına sizce yansır mı?
Şimdi son dönemde biz de izliyoruz. Bizim şirket olarak, grup olarak bu ülkelerde ofislerimiz var, branchlı ofislerimiz var, partnerlerimiz var. Onları da izliyoruz, takip ediyoruz. Az önce de belirttiğim gibi programın başında her ülkede olan olumsuzluklar bunlar aslına bakarsınız. Bizde yansıması biraz daha fazla oluyor. Türkiye büyük bir ülke, güçlü bir ülke. Bu şu andaki yaşadığımız yüksek tansiyonu düşürebilecek bir ülke. Bunu yatırımcı biliyor. Yani biz bunu gezi olaylarında da yaşadık.
Yabancı yatırımcı bunun farkında diyorsunuz.
Gezi olaylarında da ilk Olaylar baş gösterdiğinde bir olumsuz bir hava, olumsuz bir tablo ne oluyor? Ama Türkiye inanın çok güçlü bir ülke. Yani Osmanlı'dan gelen bir devlet yapımız var. İnşallah Allah'ın izniyle bu sıkıntıları aşacağız hep birlikte. Fakat yatırımcı tabii doların yükselmesi, Merkez Bankası Başkanımızın da bir açıklaması vardı. 1.92'lerde tutarız, doların belini kırarız diye. Geçen gün de özür diledi bunun için ama dolar 2'ler seviyesinde olursa tabii bizim için daha iyi. Yüksek daha en azından buradaki üreticiler anlamında. Bu kapsamda değerlendirildiğinde ben yeni yılın yeni umutlarla özellikle yabancı yatırımcı için 2014'ün çok başarılı bir yıl olacağını düşünüyorum. Artık markalı konut üreten firmalarımız da bu gerçeği kabullendiler. Yani iç pazarlar ne kadar? Şimdi düşünün, sizin 70 milyonu baz alalım diyelim. 70 milyon müşteriniz varken dünyaya açılan bir sektörden bahsediyoruz. Ve daha yolun çok başındayız. Yani sadece Körfez'de bakıyoruz ama inanın Malezya'da, Singapur'da bile ülkemize yatırım yapmayı bekleyen yatırımcılar var. İşte biz hem şirket olarak hem grup olarak bu lokasyonlarda da Türk gayrimenkul sektörüyle ilgili organizasyonlar yapacağız.
Hatta Çin pazarının bile Türkiye ile ilgilendiği ve yatırım amaçlı çalışmalar yaptığını ben de takip etmiştim en son yazılanlarda. Şimdi siz de bahsettiniz. Projelerde, markalarda ön plana çıkmaya başladı dediniz. Yabancı yatırımcılara yapılan konutlardan bahsediyorum. Yabancı bir yatırımcının marka tercihi yapabilmesi için piyasayı çok iyi biliyor olması lazım, takip ediyor olması lazım. Türkiye'deki konut yatırımı yapan yabancılar proje bazlı mı daha çok tercih yapıyor yoksa şehir ve bölge bazlı mı konut edinmek istiyor? Bu açıdan nasıl değerlendireceğiz?
Şimdi Körfez yatırımcısını ele alırsak, bu son dönemde gündemimiz olduğu için ülke olarak Körfez yatırımlarının Türkiye'ye gelmesi, özellikle Sayın Ali Babacan'ın bir açıklaması vardı. 50 yıl sonra biz Körfez yatırımlarından işte yarısını Türkiye'ye getirdiğimizde çok ciddi bir gelir elde etmiş oluruz diye. Körfez yatırımcısına baktığımızda Körfez yatırımcısının kabul ettiği, beğendiği, ismini zikrettiği, mesela bizim Kuveyt'te bir fuarımız vardı. Diyor ki geçen hafta yatırımcı geliyor, işte İstanbul, Bursa, Sapanca, Yalova projeleri var. Trabzon yok mu diyor. İşte bizim ilgincimize gidiyor. Yani bir Kuveytli size Trabzon'u, Uzungöl'ü
Bölge tercihi de yapabiliyor ve bölgeleri çok iyi tanıyor.
sorabiliyor. Çok iyi tanıyorlar. Yazın ve kışın gelmiş. Yani hem yazın görmüş. Şimdi İstanbul'da bile Uzungöl'e gitmeyen birçok vatandaşımız vardır. Bunlar biliyorlar. Dolayısıyla bölgeyi İşte coğrafi iklim koşullarına göre kendi ülkesinde sıcak olduğu için daha böyle yeşilin bol olduğu, oksijenin bol olduğu, soğuğun, hava sıcaklığına inanın Instagram, Twitter, sosyal medyayı çok iyi kullanıyorlar. Hava sıcaklığını çekip arkadaşına gönderen arkadaşlarım var Kuveyt'te, Dubai'de. Yani bu İstanbul'da şu an hava 2 derece deyip bir nevi nazire yapan dostlarına arkadaşlarımız var. Lokasyon seçiyorlar. İkincisi de güvenilir, markalı konutları tercih ediyorlar. Özellikle güven onlar için çok önemli. Daha önceki yapılan projeleri geziyorlar. O projelerden sonra yeni yapılacak olanları maketten satın almak onlar için daha kolay oluyor, daha cazip oluyor. Tabii ki yatırımcının en önemli beklediği şey güvendir.
Evet, buraya gelip görmeden de yatırım yapan var mı peki?
Var. Gelip görmeden de yatırım yapanlar var. Ama o markalı projelerde çok daha hızlı oluyor. Çünkü markalı projeler dediğim gibi belli bir marka imajını oluşturmuş. Türkiye'de bilinen. Zaten bu insanlar şimdi biraz da fotoğrafı geniş görmek lazım Meltem Hanım. Sağlık turizmini bizden alıyorlar. Yani çok ciddi kongreyi bizden alıyorlar.
Evet, bu da önemli. Kongre,
Şimdi markalı büyük alışveriş merkezlerine gittiğimizde saç ekimi yaptırmış Arap vatandaşları hepimiz görmüşüzdür. Yani bir saç tedavisine gelmiş. İşte dişi buradan alıyorlar, göz hizmetlerini buradan alıyorlar. Yani tüm branşlarda Türkiye diğer Avrupa ülkelerine göre hem ilerideyiz hem uygun fiyat, çok uygun fiyatlarda hizmet veriyoruz ülke olarak.
evet, özellikle sağlık turizmi ve kongre turizmi de geliştikçe aslında yabancıların hem Türkiye'yi tanıması artıyor hem de yatırımları artıyor burada diyebiliriz.
Şimdi sağlık turizmi en önemli etken. Kongre turizmi en önemli etken. Fuar turizmi en önemli etken. Türkiye'de çok ciddi bilim kongreleri oluyor. Tıp kongreleri oluyor. Bunları takip ediyorlar, geliyorlar ve bakın şöyle bir algıyı doğru bulmuyoruz. Artık Körfez vatandaşları, Arap vatandaşları gerçekten modern dünyayı yakalamış durumdalar. Eğitim seviyeleri çok yüksek. Sosyal medyayı çok iyi kullanıyorlar. İnterneti çok iyi kullanıyorlar. Gelir seviyeleri zaten yüksek olduğu için son dönemlerde bu eğitime, kendi içlerindeki eğitime çok önem vermiş durumdalar. Eski Araplar değil. Yani eskiden ben çocukken hatırlıyorum, Tarabya'ya Araplar geldi çok yüksek fiyatlarla neredeyse ev satın alacak fiyatlarda kiralamalar yapılırdı. Böyle bir durum yok artık, bir tuşa bastığınızda neyin nerede ne olduğunu çok rahat öğrenebiliyorsunuz.
Öğrenebiliyorlar.
Fiyatları görebiliyorsunuz.
Hatta piyasaları bizden bile iyi tanıyorlar diyebiliriz yatırım yapılacak Yerleri.
Tabii ki çok Çok önemli finans danışmanları var. Birçok şirketin, grubun, ailenin diyebiliriz. Bu kapsamda değerlendiğinde fotoğrafı biraz da geniş bakıldığında sağlık turizminin de gayrimenkul için çok ciddi bir araç olduğunu düşünüyoruz.
Sayın İlgar, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için. İnrema Genel Koordinatörü Gökhan İlgar bizimleydi sevgili izleyiciler. Paranın Nabzı bu haftalıkta sonlanıyor burada. Önümüzdeki hafta tekrar birlikte olmak üzere. Şimdilik hoşçakalın.